Tekrardan merhabalar. Ben Mehmet Işık. Değerli arkadaşlar, bağlama grubu, bakın burayı çok karıştırıyorsunuz. Kelime gruplarını çok karıştırıyorsunuz. Ama aslında karıştıracak bir tarafı yok. Niye biliyor musun? Sen gözünde çok büyütürsen o zorlaşıyor. Sana kolay yolu var. Ben sana kolayını anlatacağım. Bak, bağlama grubu için bize 3 tane şey lazım. 2 kelime, bir bağlaç. 2 kelime, bir bağlaç. Bak 3 3. Başka bir şey yok. 3. Şimdi bağlama grubu diğer adıyla sen bağlaç grubu diyebilirsin. Bağlama grubu diye çıkar ama sana karşına. Şimdi bağlama grubu dediğimiz zaman hani biz hatırlarsın bir önceki şeyde şunu anlatmıştım ben sana. Eş görevli sözcüklerden bahsetmiştim. Hatırladın değil mi? Sözcüktü sadece bunlar. Hani sıfat oldu, özne yaptık, dolaylı tümleç yaptık. Hatırladın değil mi? Bu sözcüklerin arasına bağlaç vardı. Doğru mu? Doğru. İşte biz orada bağlama grubunu işledik aslında. Şimdi anlatacağım aynı şey olacak. Dikkat. Dikkatli bir şekilde bakmanı istiyorum. Çünkü gözünü çok büyütme artık bu işi. Bitireceksin. Anlaştık mı güzel kardeşim? Sen zeki bir insansın. Sen başarabilecek bir insansın. Onu unutma hiçbir zaman. Şu an bu videoyu izliyorsan demek ki yapabilirsin. Geldim. İsim, bağlaç, isim. Bak. İsim, bağlaç, isim. Gördün mü? İki tane sözcüğümüz vardı. İki sözcüğün arasına düşün. Tamam mı? İki sözcüğümüz bizim isim oluyor zaten. İki sözcüğün arasına bağlaç gelecek demek. Bağlama grubu diyoruz biz buna. Ama bak bir not düşmüşüm ha. Bak eş görevli sözcükleri demişim. Bak burada cümleler yok. Eş görevli sözcük var. Unutmuyoruz. O halde ben buraya bir yıldız koyuyorum. Eş görevlileri bağlayacak. Yani sen cümlede aramayacaksın bunu. Şimdi hadi gel o zaman birlikte bakalım. Arkadaşla kardeşi bu konuda hiç konuşmadılar. Ha. Şimdi ben sorumu soruyorum. Konuşmayan kim diyorum, tamam mı? Böyle. Konuşmayan kim? Konuşmayan kim diyorum. Sordum. Birinci özne arkadaşı. Burası benim öznem. Değil mi? Konuşmayan yine kim diye sordum. Kardeşi. Ha. Peki burası da bir özne o zaman. İki tane özne var mı yan yana? Ha hocam burada bir ile var. Yani bir V var. Yani ilen yerine V koyarsan bağlaç olmuyor muydu? Oluyordu. Bak arkadaşı ve kardeşi oluyor. Anlamlı oluyor. O halde bağlaç. O halde buradaki ile sözcüğü ne yapmış? Bağlamış. Bağlamış yani. Ne diyorum? Bağlama grubu olmuş. Dikkat. Gördün mü? İki sözcüğü, iki özneyi bağladı. İki sözcüğü bağladı. Hocam eş görevli değil miydi? Evet bak. Bitti. Bitti. Bu kadar. Geldim. Batuhan veya Abdullah biri bu işi yapabilir dedi. Şimdi bak bakıyorum. İşi yapabilir. Kim yapabilir işi? Kim yapabilir diyorum. Şöyle kim yapabilir? Şöyle bir şey yaptım. Sordum. Batuhan özne. Değil mi? Kim yapabilir? Abdullah özne. Peki iki özne var mı? Var. Burası o zaman beni ne yapmış? Ben sizi diyor artık yalnız kalmayasınız diye, yabancı çekmesin diye bağladım diyor. Burası bizim bağlama grubu oldu. O halde şöyle de yazarsam daha iyi olmaz mı? Burası o zaman isim. Burası isim o zaman. Çünkü Abdullah, Batuhan isim. Burası bağladı. Arkadaşı yine isim. Kardeşi yine bir isim. O halde burayı ne yaptı? Bağlamış oldu. Değerli kardeşim. Allah'ın izniyle inşallah bağlaçların son videosuna geçeceğiz. Burada bağlama grubundan bahsettim. Zor muymuş? Değilmiş. İsim, bağlaç, isim ya. 3 isim, bağlaç, isim. Yani sana diyor isimleri bağla diyor. Bu bitti. Anlaştık mı değerli kardeşim? Eş görevli sözcükleri bağlayacak. Ama burada da formülü burada. Evet. Güzel kardeşim, ben dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Allah'a ısmarladık.